Birinci sorumuz olsun inşallah. Banka promosyonları caiz midir? Gerek emeklere verilen, gerekse bu memurların maaşlarının yattığı bankaların kurumlara vermiş olduğu ödemeler falan var.
Hı hı.
Banka promosyonları caiz midir? Bir de Bülent Hasateş yine seyircilerimizden, takipçilerimizden sormuş. Hocam krediyle araç aldık diyor. Bir yıl geçti, üç yıl daha borcu var. Aracı satıp faize yatırıp borcunun oradan ödesem olur mu diyor. Zaten bulaşmış. <laughs> Bu noktada bir çıkış kapısı arıyor ama kardeşimize Cenab-ı Allah hayırlı kapılar açsın. Bu iki soruyla hocam devam edelim.
Ee, yani promosyonla ilgili hocam bizim e, çok cevabımız e, Diyanet'e Soralım programımızda da çok e, tekrarlanıyor. E, promosyon e, tam olarak fıkıh anlamında e, faiz değilse de faiz şüphesinden de arınmış olmadığından dolayı biz e, diyoruz ki temel ihtiyacını karşılayabilen kardeşlerimiz promosyonları aldıkları zaman temel ihtiyaçlarını karşılayamayan, çünkü e, şüpheli de bile olsa, faiz şüphesi bile olsa, faiz de biliyorsunuz bütün kamunun, toplumun hakkı vardır. E, kişinin onu kullanması doğru olmaz temel ihtiyacını karşılayabilenler için. E, ihtiyacını karşılayamayan garibe, gurabaya vermesini ama bir zekat hayır niyetiyle değil, toplumun bir hakkı olarak vermesini tavsiye ediyoruz. E, tabii bir e, kredi, faizli kredi alınarak e, ev ve araba alınmasını biz elbette zaten e, onaylamıyoruz. Din açıdan caiz değildir. Ama herhangi bir şekilde yapılmış bir şey de tekrar yeni bir krediyle, yeni bir faize bulaşarak ödemenin de e, yani en azından bundan tevbe edilmesi, yeni bir günaha bulaşılmamasını tavsiye ediyoruz.